Dolar endeksine baktığımızda Mine, dolar endeksi bize diyor ki dünkü açıklamanın arkasından bir parça daha gerileyen bir dolar endeksi var burada ve 94'lü seviyelere gelmiş vaziyette. Gel bunun bir de teknik olarak, hani dolar endeksine teknik yapılır mı ayrı bir konu ama teknik olarak bir şeyine baktığımızda enteresan bir çizgi.
Cüneyt Başaransa yapar.
Hatta dün bunu sosyal medyada bize de zaman zaman konuk olan Eşref Lady yurt dışından yazmış. 50 günlük, 55 günlük hareketli ortalamayı 100 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan kestiği bir yerdeyiz. Bu ne demek? Bu genellikle teknik analiz yapanların ölüm kavşağı dedikleri. Genellikle bundan sonra bu eğer kısa vadeli hareketli ortalama uzun dönemli hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı doğru kesiyorsa hareketin aşağı doğru gidebileceğini gösteren bir konu. Dolayısıyla dünkü kapanışlar, 94'lü kapanışlar önemli. Yani dolar endeksi bundan sonra Fed eğer ipe un sermeye başladı şeklinde yorumlanıyorsa bu açıklamalar, dolar endeksinin aşağı doğru gidebileceği yön var. Ha, Fed'in açıklamaları ipe un sermeye izin vermedi, ona bakacağız. Bir de gene bir başka grafik euro dolara getireceğim. Onda da çünkü başka bir hareket var. Bu da benim beklentimin tersine bir hareket açıkçası. O da var.
Tutan beklentim var mı Cüneyt?
Olmaz olur mu? Bol miktarda var. <laughs> Ama Fed konusunda Haziran'da çuvalladığımı söylüyorum. Onu söyleyeyim.
Onu da hepimiz çuvalladık ama.
Şu da euro dolar konusundaki son durum. Euro doların gene 55 günlük hareketiyle 100 günlük hareketini gösteren bir grafik var burada. Burada da çok önemli bir dönem noktası. Burada da kısa vadeli hareketli ortalama uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru kesiyor. Bu da bundan sonra yukarı doğru gidebileceği bir potansiyeli gösteriyor.
Yukarı gidebileceğini gösteriyor.
Yani uzun lafın kısası şunu demeye çalışıyorum. Dünkü kapanışlar, Fed'in hareketleri sonrasındaki bu kapanışlar eğer buralarda kalır, hatta bir parça daha toparlarsa birçok endikatörde hızlı fiyatlamalar görebiliriz. Ama şimdi dün Fed dedi ki Yellen soru cevap kısmında, biz dedi bu sene faiz arttırımı konusunda, hani faiz arttırımının bu sene olması konusunda genel bir konsensus var dedi. 17 tane üyenin 15'i 2015 yılında 0.65'lik bir medyanla, yani 0 olan şu an 0-0.25 arasında gidip gelen bir faizin 0.65 olması. Yani iki defa muhtemelen faiz artımıyla anlaştıkları bir nokta. 17 tane üye var FED'de, 15'i 2015'te faiz artırımı olsun diyor ve onlara sorulduğunda sene sonunda faiz nerede olsun dediklerinde şu anki faizin 50 baz puan hemen hemen üzerinde bir yer söylüyor. İki, peki dün niye piyasa bunu kutladı? Peki Fed eğer bu sene faiz artırımı yapacaksa aslında bir gün önce bizim Haziran'da yapmaz ama Eylül ayındaki faiz artırımı artık kaçınılmaz dediğimiz yerden çok farklı bir şey söylemedi gibiyse neyi kutladı diyeceksin. O da şu.
Fed, Yellen mümkün olan en acısız, mümkün olan en beklenti yönetimi elde tutacak şekilde, mümkün olan piyasaları en kafası karışık bir şekilde bir süreci hazırlamaya çalışıyor. Orada diyor ki Fed'in faiz arttırımlarını otomatik bir pilota bağlamışlığımız söz konusu değil. Ayrıca faiz artırımları özellikle 2016'da ve 2017'de oldukça yumuşak gelecek. Mesela faizler nerede olur diye baktığında 2015'te 0.65 civarında olan faizin 2016 sonunda 1.65'lerde olduğunu görüyorsun. Bir şey daha söyleyeyim, öyle söz vereyim sana.
Şimdi bir şey...
Artı bu Fed gene diyor ki faiz arttırmadan önce ekonominin gerçekten toparladığı konusunda, ben de buna parantez içerisinde overheat, hatta ısınması konusunda biraz daha da lüksümüz olabilir. Yani o ekonomi ısınsın da ben o faiz artırımı yaptıktan sonra o tuşa basmayacaktım, düşünmeyeyim diye bir hava veriyor. Ama bunların hiçbiri aslında şu ifadeleri de gölgelemiyor. İlk çeyrekte hava şartları dolayısıyla ekonomimiz daraldı. Ama Nisan 15'inden sonra gelen verilerin hepsi ekonominin doğru yolda gittiğini söylüyor. İşsizlik konusunda oldukça iyi gelişmeler var gibi söylemleri artı 6,5 yılın sonunda faiz arttırma noktasına 17 tane Fed üyesinin 15'inin de çok yakın olduğunu gölgelemiyor. Piyasa dün beklediğinden daha yumuşak bir Yellen buldu. Eylül ayının aslında masadan kalkmadığı, Eylül ayının hala gerçek olduğunu görmekle beraber bunu birkaç gün daha kutlamanın peşinde.
Şimdi sen böyle medyan diyorsun, yok 17 üye diyorsun, yok 15'i diyorsun, yok şöyle diyorsun, yok böyle diyorsun, yok iki kere diyorsun.
Sen başka bir şey mi söyleyeceksin?
Hayır, onları söylediler de Haziran çıkarımında bulunmamız için de zaten bütün bunlar söylenmişti.
Doğru.
Sonra ne oldu?
Zaten hikayede o. Şimdi hatırlarsan aynı Yellen ve Fed üyeleri ya biz bir ileriye dönük olarak bir beklenti analizi yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela bundan 6 ay önce, 3 ay önce. 3 ay önce baktığında güya 2016 sonunda Fed'in faizi 2'lerde olacaktı güya.
Hı hı.
Şimdi 1.60'lara çekti.
Ya onda da işte o kadar Fed üyesi konuşuyordu. Onu söylüyorum.
Tabii gene orada bilmem ne kadar Fed üyesinin beklentisine göreydi burası. Ama piyasa hiç tıklamamıştı. Yani hiç tınmamıştı bile. Senin 2 dediğin yerde, 1.88 dediğin yerde piyasa 1.20'lerde falan bekliyordu.
Evet.
Şimdi aslında burada piyasaya Fed çok tehlikeli bir, bana göre, hani diyeceksin ki bize mi kaldı Fed'i değerlendirmek, ama hani haddimizi aşmadan söylüyorum. Kendi sınırlı ve şeyime göre söyleyeyim, beklenti yönetimime göre söyleyeyim. Fed'in hakikaten artık ateşle oynadığı noktaya geliyoruz. Fed hem kararları alan, piyasayı yönlendiren ve piyasayı kendi arkasından gelmesini sağlayan bir mecra olmayı sürdürmeye çalışıyor. Hem de aslında Böyle yavaş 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 piyasanın kendisine yazmış olduğu senaryoya uygun oraya doğru giden bir yöntem izliyor. O yüzden zaten masaya yumruğunu vurup ya bu faiz arttırımını yapmalı ya da piyasa gerçekten Fed'e biz senin zaten hiçbir zaman faiz arttıramayacağını biliyorduk. Biz zaten senin faiz arttırma ihtimali sevmiştik şeklinde konuya getirecek. Yellen bence hakikaten son varsa atımlık barutunu oynadı. Gene veriye bağlıyım dedi. Gene iyi veriler gelecek olursa faiz arttıracağız dedi. Ama o veriler geliyor zaten. Tek burada Fed'i düşündürebilecek olan veri bu çeyrekte 0.7'ye kadar düşürülmüş olan, pardon 0.65 galiba, diye düşürülmüş olan birinci çeyrek daralması. O daralmayı da sen zaten hava şartlarına bağlıyorsun. Yani konut, yani evet, yani konut desen konut toparlıyor.
Yersen.
Maaş artışı desen o toparlıyor. <clears throat> İstihdam desen toparlıyor. Bir tek illa ipe un sereceksen Yunanistan'a sarılabilirsin. Hani ona yazmışsın zaten beyanat şeyinde, açıklamalarında. Eğer Yunanistan'da bir default olursa bu dalga dalga bizi etkiler de diyor.
Ondan.